Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı İnci Tanelerinde geride bıraktık. Sizler İnci Taneleri dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Muhteşem bir dizi ve reytinglerimiz de gayet iyi durumda. Bakalım önümüzdeki bölümde Hande Yücedağ'ın ölümü aydınlanacak mı? Tabii ki de bu durum karşısında Azem Hande'nin ölümüne dair gerçekleri biliyor ama bunu neden saklıyor? Benim tahminimce arkadaşlar, bence Azem'in karısını öğrencilerinden birisi öldürdü ve tabii ki de öğrencileri bu kişi hapise girmesin diye kendisi bu suçu üstlenmiş olabilir ve tabii ki de arkadaşlar şimdi bu durumun ortaya çıkması Azem'in boşu boşuna yattığı anlamına gelir ve tabii ki de bu durum ortaya çıkarsa öğrencisi içeri girer arkadaşlar. Bence bu durumu bu yüzden saklıyor ama bazı gerçekler gün yüzüne çıkacak, merak etmeyin. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.